Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yine pratik, yine güzel, lezzetli bir tarifim var. Onu izleyeceğiz. İnanın bana muhteşem oluyor. Hem hafif hem lezzetli. Mis gibi portakal kokusu ile olan bir tarifim var bugün. Ben bu güzel lezzetimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun hep beraber tarifime geçelim ve bu güzel lezzeti izleyelim. Tarifime ilk olarak şu boyutta bakın bir borcamımı aldım ve bu şekilde başlamış oldum. Yeteri kadar kedi dili bisküvisine ihtiyacımız var. Şuraya bir kaseye süt koydum. Kedi dili bisküvilerimi güzelce süte batırıyorum. Ve bu şekilde şekersiz tabanı borcamıma gelecek şekilde kedi dili bisküvilerimi diziyorum. Kedi dili bisküvilerimi bu şekilde dizdim arkadaşlar. Dikkatinizi çekmiştir. Borcamımı değiştirdim. Buna daha güzel oldu. Bu tam dikdörtgen olduğu için daha güzel dizdim. Şimdi kedi dili bisküvilerimi alıyorum kenara ve muhallebisini yapmaya başlıyorum. Ocağımı açtım. Ocağım ıslanırken bisküvilerimi batırdığım e, sütümü israf etmiyorum. Bakın hemen hemen bir çay bardağına yakın sütüm var. Soğuk süt, soğuk olmasına dikkat edin, size tavsiyem. üç yemek kaşığı nişastamı güzelce bu sütümün içinde önceden eritiyorum ve hazır hale getiriyorum. Nişastamı erittikten sonra ocağımı çok kısık bir derecede açtım ki hemen ısınmasın. Taş ocak olduğu için yavaştan ısınmasını istiyorum. Şöyle bakın. iki su bardağı sütüm var. Sütümü ekliyorum. Toplamında beş yüz milim yapıyor. beş yüz milim sütümün ardından bir tane tam portakalın suyu var. Onu güzelce sıktım, taze portakal. Şöyle güzelce tamamen hepsinin akmasını istiyorum. Şöyle beyaz e, deri gibi olan kısımlarının içine akmasını istemediğim için güzelce süzgecimle geçirdim gördüğünüz gibi. Bir portakalın tam suyu. Ardından dört yemek kaşığı şekerim var. Silme dört yemek kaşığı, çok çok aşırı doldurmadım. Yani tepeleme üç yemek kaşığına denk gelecek kadar şekerimiz var arkadaşlar. Ardından bir yumurtamın sarısı var. Ocağımın altını da bu esnada gördüğünüz gibi yükseltiyorum. Bir yumurtanın sarısını bıraktım. Güzelce şöyle tamamen karıştığına emin olduktan sonra yine burada suyunu sıktığım portakalımın, bir büyük portakalın kabuğunun rendesi var. Onu da ekliyorum. Ve şöyle şekeri eridi, gördüğünüz gibi yumurtası tamamen karıştı. Ardından burada erittiğim nişastam var. Nişastamı şöyle tekrar, tekrar çatalım ile gevşetiyorum ki şayet dibine oturduysa onu da dökmeden önce gidermek istedim. Nişastamı da ekledim. Yani toplamında arkadaşlar beş yüz milim süt kullandık. Portakalı ve e, artan sütü de düşünürsek kedi dili bisküvilerimden artan sütü toplamında altı yüz milim altı yüz elli milim süte denk gelecek kadar bir muhallebimiz oldu. Tabii ki burada önemli olan sadece sizin hangi kalıpta, hangi büyüklükte bir kapta yapacağınız malzemelerinizi ona göre arttırıp ço-, azaltabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Karıştırarak katı bir kıvam almasını bekleyeceğim. Evet, muhallebimin kıvamı tam olarak bu şekilde oldu. Bakın göz göz atar oldu. Hemen ocaktan alıyorum ve ıslatmış olduğum kedi dilleri bisküvilerimin üstüne hiç soğutmadan muhallebimi boşaltacağım. Şöyle güzelce bakın akışkan ama muhallebi kıvamını aldığına emin olun, size tavsiyem. Evet, güzelce dediğim gibi hiç soğutmadan, hiç bekletmeden tamamen muhallebimi boşaltıyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi kendi kendine yayıldı zaten. Şöyle yaptım hafif e, kabımı ve güzelce muhallebim eşit miktarda yayılmış oldu. Bu şekilde şimdi bırakacağım ben. Ertesi gün size kesip göstereceğim ne kadar lezzetli güzel bir tatlı olduğunu, altında kedi dilli bisküvilerinin e, dinlenerek nasıl güzel e, muhallebisini çektiğini. Üstünü kapatacağım soğuduktan sonra ve dediğim gibi yarın keseceğim.
Evet sevgili arkadaşlar, tatlımı bir gece dinlendirdim dediğim gibi ertesi gün şöyle güzelce dilimlere kestim ve üstlerini ceviz ile süsledim. Şöyle sizler için bir dilim alıp göstermek istiyorum ne kadar güzel olduğunu. Şöyle bıçağımın yardımı ile spatulamı dikkatli bir şekilde altına takıyorum ve şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi efsane oldu. Muhallebisinin dokusu, kedidili bisküvisinin yumuşaklığı kesinlikle tartışılmaz bir lezzet çıktı. Size tavsiyem kesinlikle sabah yapıp akşam tüketin veya bir gün bekletin benim gibi, ertesi güne hazır olsun. Bütün lezzetler birbirini çeksin. Bugünlük de benden bu kadar. Müsaadeniz ile kapanışımı bu şekilde yapmak istiyorum. Umarım bu pratik bir o kadar da lezzetli tatlımı evlerinizde yaparsınız. Mis gibi portakal kokusu aroması ile sevdikleriniz ile yersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.